Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Haftanın son işlem gününde bugün programımızda piyasalardaki son duruma bakacağız. Yine haftanın öne çıkan ekonomik gelişmelerini değerlendireceğiz. Konuğumuz ekonomist Doktor Rahmi İncekara. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim Nilüfer Hanım.
Çok teşekkürler. Hocam isterseniz önce piyasalar diyelim. Çünkü piyasanın ateşi hafta boyunca düşmedi. Devamlı rekor tazelendi. Özellikle döviz alanında neler söylersiniz?
Evet, aslında dünya piyasaları açısından oldukça önemli bir hafta içerisinde bulunuyoruz. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan seçimler tüm dünyanın ilgiyle ve merakla takip ettiği gelişme olarak karşımıza çıktı. Haliyle tüm dünya piyasalarında olduğu gibi yurt içindeki piyasalarda da aslında sıkı bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim sonuçlarıyla ilintili olarak ciddi fiyatlamalar ve değişkenlikler söz konusu oldu. Öyle ki Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine yönelik olarak pozisyon alan, fiyatlamalarda bulunan aktörlerin hızlı bir şekilde volatilite dediğimiz bir oynaklığa sebebiyet verdiği bir haftayı geride bıraktık. Özellikle içeride dolar TL'nin 8.54 ile 8.39 arasında çok ciddi anlamda dalgalanmalar yaşanmış olduğunu gördük. Bakıldığında seçime doğru giderken 8.54 seviyesini gördük. Seçimlerde özellikle Donald Trump önde götürdüğü dönemlerde dolar TL'nin bir anda 8.39 rakamını gördük. Rekabet daha fazla arttığında tekrar itibariyle bir anda 8.45-8.46 seviyelerine doğru hareket ettiğini gözlemlemiş olduk. Haliyle özellikle kurlar noktasında bakıldığında ciddi rallilerin oluşturmuş olduğu bir döneme geçirmiş olduk. Bir diğer tarafta tabii ki borsalar açısından bakıldığında da benzer bir durum söz konusuydu. Çünkü açıkçası piyasalar bir tarafta Donald Trump'ın başkanlığını fiyatladılar. Aynı zamanda Joe Biden ihtimalini de kuvvetli olarak masada tutarak bunu da fiyatlamalara yansıtmış oldular. Haliyle aslında tüm dünya açısından bakıldığında en büyük problemin Amerika'nın başkanının seçilememesi problemiydi. Fakat açıkçası hiç istenmeyen bir duruma doğru hızlı bir şekilde gidiliyor. Özellikle her ne kadar Biden'ın önde götürmüş olduğu bir seçim mücadelesi söz konusu olsa da mutlaka bazı eyaletlerdeki sonuçlara Donald Trump tarafından itirazlar gelecek ve haliyle bu itirazların boyutu özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçiminin Anayasa Mahkemesi'ne kadar uzanmasını sağlamış olacak. Haliyle açıkçası belli olmayan bir süreç piyasaların önümüzdeki günlerde daha da belirsiz bir ortamda koronavirüsün gölgesi altında daha farklı bir hareket şeklinde seyretmesini beraberinde getirebilecek. Özellikle borsaların seçimlerdeki sonuçlardan biraz daha belirlenme noktasında hareket gördüğünde iyi bir şekilde etkilendiğini, Fakat herhangi bir belirsizlik veya seçimlerle alakalı yapılan sert açıklamalar, Anayasa Mahkemesi ve belirsizlik ihtimali söz konusu olursa da bir anda satışlarla etkilendiğini gözlemliyoruz. Haliyle önümüzdeki süreç özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının belli olması konusuna daha çok odaklanmış olacak. Dolayısıyla piyasalardaki yatırımcıların bu noktadaki hareketlerinin keskin şekillerde seyretmesini de doğal karşılamak gerekiyor.
Peki hocam, tabii dövizin ateşi hiç düşmedi dedik. Arada Merkez Bankası'ndan da hamle geldi ama pek etkisi olmadığı gibi bu Amerika'daki başkanlık seçiminin Türk ekonomisine etkisi ne şekilde? Diğer değişkenler neler?
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık yarışının Türkiye ekonomisi üzerinde de önemli derecede etkisi olacak. Çünkü özellikle adayların göstermiş oldukları performans ve vaatlerinde bazı noktalarda uyuşma var, bazı noktalarda ise uyuşmazlık durumu söz konusu. Özellikle Donald Trump'ın biraz daha zengin kesime, büyük teknoloji şirketlerine yönelik olan vaatleri söz konusu iken Joe Biden biraz daha aslında küçük ve orta boy işletmelere ve orta düzeydeki hisse senetlerine ve orta sınıfa biraz daha fazla hitap eden bir anlayışı söz konusu. Tabii ki burada çıkacak olan sonucun da aslında niteliği önemli. Yani her ne kadar Joe Biden Amerikan başkanı olsa da özellikle Senato içerisindeki ağırlık da çok önemli. Senato açısından bakıldığında da kıyasıya bir rekabet söz konusu ve biraz daha beklentiler Cumhuriyetçilerin Senato'daki ağırlığının daha fazla olma ihtimali. Haliyle Joe Biden her ne kadar başkan seçilse de Senato'da Cumhuriyetçilerin ağırlıklı olması haliyle bir takım görüş farklılıklarını da ortaya çıkartabilir. Temsilciler Meclisi şimdiden demokratların eline geçti zaten. Ama bakıldığında Türkiye açısından en önemli konu baktığımızda Türkiye aleyhinde olan bazı davalar söz konusu. Bir diğer taraftan da özellikle S-400 krizi çerçevesi içerisinde bakıldığında Türkiye'nin Rusya ile olan silah ve mühimmat konusundaki ticareti ve bunların CAATSA yaptırımıyla birleşmesi konusu ki özellikle Donald Trump'ın kişisel gayreti ve Türkiye ile olan ilişkileri başkanlık nezdinde sıcak olduğundan dolayı Türkiye'nin herhangi bir yaptırıma uğraması konusunda Donald Trump'ın önemli derecede hamleleri bulunuyordu. Fakat Joe Biden seçildikten sonra tabii ki bu durum nasıl gelişecek bir soru işareti. Özellikle Türkiye'nin CAATSA yaptırımları ve çeşitli davalar noktasında süren süreçleri açıkçası Türkiye'nin önümüzdeki günlerde bir ekonomik yaptırımla karşı karşıya kalıp kalmayacağını da belirleyecek. Ama Joe Biden açısından bakıldığında ilk icraat ve ilk iş olarak Türkiye'ye herhangi bir şekilde yaptırım uygulayacağını ben düşünmüyorum, başkan seçilse bile. Özellikle Türkiye ile müzakere içerisinde bulunarak bu sürecin biraz daha üstesinden gelme yoluna gidebilir. Çünkü Joe Biden'ın dış politikadaki önceliği Rusya ve İran olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki Çin'i de buna eklemek lazım. Ama bu cepheleri, bu başlıkları açarken özellikle Türkiye ile biraz daha arayı sıcakta tutabilir. Yani direkt olarak Joe Biden'ın seçilmesi Türkiye'ye yaptırım uygulayacak gibi algılanmaması, okunmaması gerekiyor. Tabii ki Trump'ın seçilmesi Türkiye ekonomisi açısından biraz daha olumlu karşılansa da Joe Biden'ın da seçilmesi aslında müzakereler ve diplomasi, ticari diplomasiyle beraber temas diplomasisi noktasında Türkiye ekonomisine olumlu yönde etkisi de bulunabilir. Çünkü hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasında 100 milyar dolarlık bir ticaret hedefi söz konusu. Dolayısıyla Trump döneminde atılan bu adımın Joe Biden döneminde de aynen devam ettirilmesi ve ticari diplomasi yoluyla yaptırımların önüne daha fazla geçilebilmesi de söz konusu olabilir. Tabii ki Joe Biden'ın seçilmesi aynı zamanda teşvik paketlerini de beraberinde getirecek. Çünkü Joe Biden yaklaşık 2-2,5 trilyon dolarlık bir mali destek istiyor. Fakat Senato Cumhuriyetçilere geçerse buradan en fazla 500 milyar dolarlık bir teşvik paketi çıkması muhtemel. Bu da özellikle hem ABD ekonomisi için hem de gelişmekte olan ülkeler için bir dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Joe Biden'ın harcaması aslında bütün gelişmekte olan ülkeler gibi Türkiye açısından da avantaj. Ama bunun özellikle Senato tarafında da Cumhuriyetçiler tarafından destek görmesi ve yasalaşması da gerekiyor. Onu da söylemek lazım. Ama Joe Biden'ın harcama limitlerinin Trump'a göre daha fazla olabilme ihtimali gelişmekte olan ülkeleri tüm dünya genelinde doların düşmesi noktasında pozitif olarak etkileyebilir. Zira dolar endeksinde Biden'ın seçilmesiyle beraber bir gerileme hem Amerika'daki bütçe açığı ve dış ticaret açığının paranın değer kaybına neden olması sebebiyle doların gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı değer kaybetmesi Türkiye olmak üzere bütün gelişmekte olan ülkelerin aslında istemiş olduğu bir durum. Aynı zamanda mali teşvikle paranın bollaşması bu ülkelere gelecek olan sermaye akımını da daha fazla arttırabilir. Bu noktada da bir avantaj durumu söz konusu olabilir. Yani Biden konusunda çok da karamsar olmamak lazım bu noktada. Tabii ki Trump'ın kağıt üstünde bildiğimiz bir anlayışı söz konusu olduğu için bize daha yakın gibi gözükse de Türkiye ekonomisi açısından Joe Biden'ın seçilmesi de çok kötü olarak okunmaması gerektiğini söylemek lazım.
Peki hocam, Merkez Bankası kararı son para politikası kurulundan tabii bir faiz artırımı çıkmamıştı. Şimdi ara bir karar gelir mi, bekleniyor mu ya da bir sonraki toplantıda ne olur, öngörünüz nedir?
Tabii ki aslında piyasaların iki tane düşüncesi söz konusuydu ağırlıklı olarak. Trump seçilirse Türkiye ekonomisinin aslında girmiş olduğu bu yolda devam etmesi ve ekonomik anlamda herhangi bir müdahale etmeden rekabetçi kur felsefesine göre hareket etmesi muhtemel gözüküyordu. Biden tarafında ise biraz daha tedirginlik söz konusuydu. Özellikle masada duran CAATSA yaptırımlarının Biden'la beraber uygulanma riskine karşılık olarak piyasalar biraz tedirgindi bu noktada. Hatta Merkez Bankası'nın Biden seçildikten sonra acilen toplanıp politika faizini piyasa faiziyle eşitleyebilecek düzeyde bir yüklü faiz artışı da yapabilir şeklinde beklentiler de söz konusuydu. Bakıldığında tabii ki biraz bekle gör uygulanıyor şu anda. Merkez Bankası tarafında da ekonomi yönetimi tarafında da biraz açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimlerin tamamlanması önemli bir konu. Zira Merkez Bankası'nın rutin toplantısı 19 Kasım'da gerçekleşecek. Fakat 19 Kasım'a kadarki olan gelişmeler bize biraz daha bekle gör stratejisini ifade ediyor. Özellikle Biden'ın seçilmesiyle beraber Merkez Bankası'nın yaklaşık 400-500 baz puanlık bir faiz arttırımıyla politika faizini piyasa faizleriyle eşitlemesi bekleniyordu. Bu noktada biraz daha bekle görle devam edecek Merkez Bankası ve belki de 19 Kasım'daki rutin toplantısında bu adımı atabilir. Ama bu adımları atmadan önce şunları yaptı. Borsa İstanbul'u fonlama konusunda bir duraksamaya gitti ve şu an itibariyle Borsa İstanbul'daki repo işlemlerini gerçekleştirmiyor. Diğer tarafta özellikle piyasaların ihtiyaç duymuş olduğu TL konusunda ki faizleri de biraz arttırdı. %11,75'ten %13,25'e çıktı. 150 baz puanlık bir artış var. Yani bu da TL'ye ulaşmayı güçleştirdi. Tabii ki 2 yıl vadeli tahvil baktığımızda %15 seviyesine çıktı. Bir diğer tarafta da özellikle geç likidite penceresine kadarki olan fonlama da önümüzdeki günlerde devam edecek. Yani kendi alanı çerçevesi içerisinde TL'yi sıkıştırarak şu anda hamlede bulunuyor Merkez Bankası. Herhangi bir şekilde ekonomi yönetiminden de bir müdahale durumu söz konusu değil. Rekabetçi kur felsefesi içerisinde politika faizine dokunmadan piyasa faizlerini arttırarak devam ettiren bir Merkez Bankası şu an itibariyle devam ediyor. Haliyle dolardaki ateş de sönmüyor bu noktada. Baktığımızda Merkez Bankası'nın şu anda ABD seçimleriyle ilgili bekle gör stratejisinde olduğunu, piyasa faizlerini daha da fazla yükselterek geç likidite penceresine kadar bu süreci daha fazla arttırabileceğini söylememiz gerekiyor.
Peki hocam, rezervleri de sormak isterim size. Haftalık para ve banka istatistikleri açıklandı. Rezervlerin bir süredir düştüğü görülüyordu. Bu haftaki tabloda da yine bir düşüş var. Nasıl değerlendirirsiniz rezervleri?
Evet, Merkez Bankası'nın rezervlerine baktığımızda bir tarafta brüt rezervler, diğer tarafta net rezervler. Tabii ki bizim için gösterge olarak kabul ettiğimiz brüt rezervlerdir. Brüt rezervlerin içerisinde altın bulunuyor, dövizle ilgili olan kısım bulunuyor ve bir diğer tarafta da tabii ki swaplarla almış olduğumuz aslında bir nevi ödünç para statüsündeki paralar da bulunuyor. Dolayısıyla brüt rezervlere baktığımızda bu hafta itibariyle yaklaşık 3,5 milyar dolarlık bir azalma söz konusu. 88 milyar dolardan bu rakam 84,5 milyar dolara kadar düşmüş oldu. Burada önemli olan konu aslında Merkez Bankası'nın altın satması oldu. Özellikle pek çok Merkez Bankası'nın yavaş yavaş altın rezervlerini satmaya başladıklarını gördük. Bu da özellikle ons altının düşüşüne sebebiyet verdi uluslararası bazda baktığımızda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da Özbekistan Merkez Bankası'ndan sonra en çok altın rezervi satan ülke kategorisinde yer alıyor şu anda. Ve özellikle brüt rezervlerdeki erimenin bu sefer altın tarafından kaynaklandığını söylememiz gerekiyor. Net rezervler konusunda pek fazla bir şey değişmedi. Net rezervler swap çıkardığımızda yaklaşık eksi 45 milyar dolar seviyesinde devam ediyor. Yani net rezervlerimiz hala maalesef eksi kategoride yer alıyor. Bu da özellikle dolar TL noktasında bizi biraz sıkıştıran bir gelişme. Zira dış ticaret açıkları da söz konusu olduğundan dolayı hem döviz çıkışı söz konusu hem de rezervler negatif pozisyonda yer alıyor. Dolar TL'deki artış ve TL'deki erime devam ediyor. Bu da özellikle piyasaların dolar TL'deki düşüşü bir türlü görememesine ve istenen sonucun alamamasına sebebiyet veriyor.
Evet hocam, dış ticaret rakamlarından bahsettiniz. Bu hafta açıklanan önemli verilerden biriydi aslında dış ticaret rakamları ve açık %35,67 oranında arttığı duyuruldu. Bu açık ve dövizin bir yandan artması nasıl yansıyor?
Evet, dış ticaret açığı maalesef artmaya devam ediyor. Özellikle yılbaşından itibaren Türkiye'de verilen kredilerin yaklaşık %36 oranında artmış olduğunu gördük. Buna karşılık nominal gelirin sadece %12 olarak artmış olduğunu gözlemledik. Yani önemli derecede artış trendi içerisinde bulunan bir kredi patlaması ve bu kredi patlamasının hem cari açığa yansıması hem de döviz kurlarını harekete geçirmesi söz konusu oldu. Özellikle dış ticaret açıklarının hala devam etmesindeki en önemli parametre hızı her ne kadar kesilmiş olsa da kredilerdeki artış trendi olarak karşımıza çıktı. Bir de tabii ki Türkiye'nin yapısal olarak bakıldığında ithal etmiş olduğu mallar arasında ham madde, yatırım malı ve ara malının %85'in üzerinde yer alması. Yani Türkiye'nin ihracatı yapabilmesi için, yani mallarını dışarıya satabilmesi için, üretim yapabilmesi için %85'in üzerinde ham madde, yatırım malı ve ara malı ithal etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu da Türkiye'de ihracat her ne kadar artsa da ithalatın ondan daha da fazla artmasına sebebiyet veriyor. Özellikle faiz oranlarının biraz daha artması, yani piyasa faizlerinin artması, kredilerde biraz daha frenlere basılması önümüzdeki günlerde dış ticaret açığının biraz daha kapanmasına sebebiyet verebilir ama özellikle ihracatın da yavaşladığı bir dönemde ithalatın ihracatı karşılama noktasında ciddi anlamda hala üst kategoride kalmasına sebebiyet veriyor. Özellikle Avrupa'nın kapanması, Orta Doğu ülkelerinin uygulamış olduğu boykotlar ve buna ilaveten Kuzey Afrika'nın da benzer bir şekilde boykot uygulamasına geçmesi Türkiye'nin haliyle ihracatını olumsuz yönde etkiliyor. Bir diğer tarafta tabii ki ithalat da artış trendini devam ettiriyor. Bu noktada haliyle ithalatın ihracattan yüksek kalması ve dış ticaret açığının da daha fazla artışını beraberinde getiriyor. Bu da tabii ki döviz kurları üzerinde büyük etki yaratıyor. Çünkü Türkiye'nin dış ticaret açığı oluştuğunda haliyle döviz ödemeleri söz konusu oluyor. Aynı zamanda dış borcun da milli gelirin yaklaşık %60'ına kadar ulaşması Türkiye'deki dövizle ilgili problemleri daha da fazla ayyuka çıkartıyor. Bir de tabii ki enflasyon boyutu var. Geçiş etkisinden dolayı da aynı zamanda Türk lirasındaki değer kaybının enflasyona yönelik olan geçiş etkisi de dolaylı yoldan bakıldığında ülke ekonomisini derinden etkiliyor.
Evet, enflasyon demişken yine haftanın en önemli gelişmelerinden de tabii Ekim ayı enflasyon verileri açıklandı. %11.89 arttığını gördük. Aynı zamanda üretici fiyat endeksi de 18.20 artış gösterdi. Önümüzdeki süreçte tabloyu nasıl görüyorsunuz? Yıl sonunda nasıl bir enflasyon bekler bizi?
Evet, yıl sonunda aslında Merkez Bankası'nın beklemiş olduğu enflasyonu tutturmuş olacağız. Belki de geçmiş olacağız. Hatta uzun bir süre itibariyle bakıldığında enflasyonun çift haneli seyretmesi maalesef söz konusu olacak gibi duruyor. Çünkü baktığımızda biz olumlu bir baz etkisinin içerisine girdiğimizden dolayı şu an itibariyle enflasyonun 11,89 seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Çünkü aylık olarak artışa baktığımızda aylık artış aslında %2,13 seviyesinde. Dolayısıyla bu tüketici fiyat endeksinin aslında çok ciddi anlamdaki artışını ifade ediyor. Şunu söyleyelim, Türk lirasındaki her %10'luk bir değer kaybı enflasyonu %2 oranında arttırıyor. Haliyle sene başından itibaren bakıldığında Türk lirası dolara karşı %30 değer kaybetti. Bu da özellikle Türkiye'nin enflasyonuna negatif yönlü yansıyor. Tabii ki bu nasıl yansıyacak olursak aslında üretici fiyat endeksinden bunu görüyoruz. Üretici fiyat endeksi bu ay itibariyle %3'ün üzerinde bir artış gösterdi ve aslında kur geçişkenliğini net bir şekilde bize gösterdi. Buradan nasıl bir yansıma olacak? Öncelikle kur geçişkenliğinin üreticiye yansıdığını, üreticinin maliyetlerini arttırdığını, üretici de artan maliyetlerini tüketiciye yansıttığı için haliyle tüketici fiyat endeksinin de önümüzdeki aylardan itibaren artışını göreceğiz. Haliyle bu zincir içerisine girmiş bulunmaktayız. Zira Ağustos ayından itibaren hızlı yaşanan kur artışlarının yavaş yavaş enflasyon üzerindeki geçiş etkisini görüyoruz. Bakıldığında yaklaşık 165 milyar dolarlık bir özel sektör borcu mevcut Türkiye'nin kısa vadeli ve bu özellikle kısa vadeli olan borçların enflasyon yönünde çok ciddi anlamda bir etkisinin bulunduğunu da söylememiz gerekiyor. Bunu zaten enflasyon rakamları gösteriyor. Bir diğer tarafta da şu var. Enflasyon %11,89, çekirdek enflasyon dediğimiz her ay talep ettiğimiz yaklaşık 20-30 tane malın ortalamasını ifade eden mal ve hizmette de bakıldığında %11,48'lik bir rakam görüyoruz. Yani bu şu anlama denk geliyor. Zorunlu olarak ne alıyorsak aslında enflasyon o. Dolayısıyla zorunlu maddelerdeki bu kadar artış aynı zamanda enflasyonun tamamını oluşturması demek aslında vatandaşın sadece zorunlu olan mal ve hizmetlere talebinde bulunduğunu gösteriyor. Haliyle bunun içerisinde hizmetler başta olmak üzere üreticilerin katlanmış olduğu maliyetlerin giderek artması haliyle enflasyon üzerindeki baskıyı daha fazla arttırıyor. Baktığımızda yıl sonu itibariyle %12'nin üzerinde bir enflasyonla kapatacağız. Ve buradaki beklenti de tabii ki %12,1'di Merkez Bankası nezdinde. Yeni ekonomik programda her ne kadar %10,5 gibi gösterilse de hedef özellikle bakıldığında enflasyonun uzun bir süre çift hanelerde devam etmesi mümkün olacak. Bu da özellikle Merkez Bankası'nın faizi belirleme noktasında da önümüzdeki günlerde mutlaka çift hanelere göre hareket etmesi gerçekliğini ortaya çıkarmış olacak.
Evet hocam, yine haftanın önemli verilerinden imalat satın alma yöneticileri endeksi de açıklandı. Orada biraz daha toparlanma görüldü. 50'nin üzerinde bir değer aldı. Tabii yine 50'ye yakın oldu, 53,9'da ama bu bize neyi gösterir? Birazcık bu pandeminin etkisinde olan sektörlerde kısmen bir toparlanma ve ekonomide iyiye gidiş mi var?
Şimdi tabii ki bu bir beklenti anketi, onu söylememiz lazım. Ve satın alma yöneticilerinin göstermiş olduğu tam anlamıyla iradeyi gösteriyor. Tabii bunun içerisinde pek çok şey var. Yani stoklar var, üretimle ilgili niyetler var, önümüzdeki aylarda ciroları artacak mı artmayacak mı gibi beklentiler var. Yani bir aslında beklenti sepetinin önümüzdeki günlerde nasıl oluşabileceği gerçeği. Tabii ki bu ekonomik büyümeyi olumlu yönde etkileyen gelişmelerden bir tanesi ve PMI dediğimiz verinin eşik değer olan %50'nin üzerinde bulunması ekonomiler için bakıldığında iyi anlama denk gelir ve bunun sürekli olarak artışı ekonomik büyümenin önümüzdeki günlerde gelebileceğini ifade eder. Tabii ki bakıldığında bu noktada satın alma yöneticilerinin geleceğe biraz daha umutla baktığı ve önümüzdeki günlerde cirolarının artacağı, stoklarının eriyeceği ve daha çok satış yaparak kar elde edebilme potansiyeline erişebileceklerini söylüyorlar. Bir diğer tarafta her ne kadar istihdamda çok fazla bir adım atılamamasa da önümüzdeki günlerde belki istihdam konusunda da iyi gelişmelerin söz konusu olabileceğini düşünüyorlar. Haliyle ekonomik açıdan bakıldığında PMI verisinin bu denli gelmesi aslında toparlanmanın göstergesi olarak da okunabilir. Tabii sanayideki çarkların dönmesi, aynı zamanda üretimin artması Türkiye'nin büyümesini pozitif yönde etkileyecek. Tabii ki rakamlar açısından bunu göreceğiz. Özellikle 3. çeyrek itibariyle Türkiye'nin V şeklindeki toparlanmanın bir bölümünü yapabileceğini göreceğiz mutlaka. Çünkü ikinci çeyrekte %9,9'luk bir daralmamız söz konusuydu. Fakat üçüncü çeyrekte Türkiye'nin aslında V tipi toparlanmaya başlayacağı gerçeği söz konusu. Tabii ki yıl sonu itibariyle kapanmalar söz konusu olmazsa, enflasyon ve faiz sarmalı içerisinde bakıldığında negatif bir etkilenme durumu söz konusu olmazsa, Türkiye'nin dördüncü çeyrek itibariyle de büyüyerek aslında sıfırın etrafında bir büyümeyle yılı kapatma ihtimali var. Her ne kadar buradaki beklentiler IMF nezdinde %5 daralma gibi gözükse de Türkiye'nin mutlaka bakıldığında sıfırın etrafında pozitif bir büyümeyle seneyi kapatması mümkün olacak.
Evet.
Tabii ki yeni ekonomik programda da bakıldığında kötü senaryo itibariyle %1,5'luk bir daralma söz konusu. Ama iyi anlamda bakıldığında sıfırın üzerinde pozitiflik bir büyümeyle seneyi tamamlaması mümkün olacak Türkiye'nin. Özellikle PMI verisi de ve sanayi üretimi, kapasite kullanım verileri aslında sanayideki çarkların dönmesini ve Türkiye'nin yıl sonu itibariyle bakıldığında %0'ın etrafında pozitif büyüyeceğine dair güçlü izlenimleri veriyor.
Evet. Hocam çok, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Haftanın son işlem gününde piyasalardaki son duruma baktık ve haftanın öne çıkan ekonomik verilerini değerlendirdik. Konuğumuz ekonomist Doktor Rahmi İncekara'ydı. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.